Hepinize merhabalar arkadaşlar. Karate çocuğa hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi size bir oyun öğreteceğim arkadaşlar. Bu oyunu size öğretmem lazım. Hemen başlıyoruz. Bom nasıl oynanır? Oynanır. 4 kişi oynuyor. Tamam mı? Mesela 4 kişi kim olsun? Yiğit Arda. Ben. Ondan sonra başka kim olsun dördüncü? Kim olsun? Annem. Tamam. 4 kişi oynuyor diyelim. 4 ayrı meyve yazalım. Toplam 16 kağıt. 4 aynı meyve ismini ilk bunları oyunu kazanır. Şimdi ne yapacağız? Yazalım şimdi. Ezgi yazın. Altına da Cemal yazın. Şimdi bu oyunu böyle yapalım. Toplayalım. Ablam bunu küçükken çok oynardı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ezgi, Ezgi, Ezgi. Cemal, Cemal, Cemal. Ben size Cemal'i vereyim. Alın. Ezgi 1 oldu, 2 oldu. Bunu da alın. Cemal'i. 3 oldu. Bom! Bom! Ben kazandım. Mutlaka oynayın. Bu çok eğlenceli. Abi de ilk gösterime katılmayı unutmayın. Bak ilk gösterimden yapıyorum bunu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.